Vermedi mi bu?
Vermedi hıyar.
Vermedi. Niye vermedi bu?
Senin saatini ben Yılmaz'a veremedim.
Bir de ben sana radyo yolladım, radyo.
Nasıl tanıyorum?
Radyoyu da verdim.
Ne yapıyor? Kolum ağrıyor. Böyle He?
Ekmek arasından mı vermedi sana? Ekmek arası yapmıştım. Ondan mı vermedi?
Vermedi yani sorun.
Kendim yedim.
Ne yaptı bu?
Ekmek buna mı vereceğim? Ben ekmek bulmuşum.
Ne çişçi ulan lan ne çişçi.
Sen Edremit'e taşınmışsın, doğru mu?
Ben taşımadım ama bu taşıdı.
Evlendiğini söylüyorlar, doğru mu?
Ne işimiz var bizim karıyla, değil mi lan?
Ne işi ben karılığına?
Niye?
Tesbih yok mu tesbih tesbih? Namaz tesbih yok mu?
Namaz mı kılacaksın lan?
Başka ne istiyorsun?
Namaz kılacağım bana akşamdan.
Götürür müsün? Yarın Cuma'ya.
Tamam, ben sana getireyim. Kaç taş şey olsun?
He?
101 mi? 101 mi? 99.
9 9 9.
9 9 9 olsun. İyi. İyi, ben sana bir radyo daha yollayayım, tamam mı?
Ne yolu? Kayıcık.
Geçenki yolladığın şey verdim. Bunu da Memo'ya verdim.
Ha, bu sen niye
Memo'ya verdim.
Gözlük var mı gözlük?
adamın şeyini vermiyorsun ben?
Gözlük yok.
Ramo.
Başlık var. Gözlük yok.
Çok ayıp şey ama.